Selamünaleyküm.
Başkanım, böyle çiçeklerle karşılıyoruz sizi.
Maşallah, maşallah.
Maşallah. Hadi bakalım çocuklar.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Evet, Allah Allah. Hadi bakalım şöyle bir fotoğraf çek.
Gel bakalım. Bakan Bey, nasılsınız? İyi misiniz? Hoş bulduk. Nasılsınız başkanım? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Açılışların en güzelindeyiz. Aynı zamanda camiler haftamızı idrak ediyoruz. Camiler ve din görevlileri haftasının 5. günündeyiz. Dolayısıyla bütün güzel, mübarek anların birleştiği bir zamanda Sakarya'da hafızlarımızın okumuş olduğu bir okulun camisini açmak hakikaten bizim için iftiharların en güzeli. İmam Hatip okulları İnşallah milletimizin kaderini bugün nasıl değiştirdi ve milletimizi en güzel bir şekilde nasıl temsil ediyorsa bundan sonra da devletimizin her tabakasında görev yaparak geleceğe, istikbale en güzel bir şekilde taşıyacak nesiller yetiştireceğiz. Burası Erenler Hafız İmam Hatip Okulu'nda 400 küsür yavrumuzun daha iyi yetişmesi, teori ile pratiği bir arada yürütebilmesi için bu caminin çok büyük katkıları olacağını düşünüyorum. Camiler, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mescid-i Nebevi'yi yapması ile Mescid-i Nebevi'nin içinde suffeyi yani mektebi yapmasıyla Yesrib'i önce nurlu şehir Medine-i Münevvere haline getirdi ve oradan yayılan aydınlık, ışık Medine'nin yüzlerce binlerce kilometre uzaklarına kadar giderek beldeleri, şehirleri en güzel bir şekilde aydınlatmaya çalıştı. Camilerin böyle bir fonksiyonu vardır. Biz de camiler haftasında Tüm din görevlilerimizle birlikte, camiler ve din görevlileri haftası diyoruz zaten. Tüm din görevlilerimizle birlikte camilerimizi daha fonksiyonel hale nasıl getirebiliriz? Bunun gayreti içerisindeyiz. Bugün 90 bin camimize bir cami daha ilave etmiş olduk. Ama gerçekten özellikli bir cami burası. İşte diyoruz ki camiler sadece namaz kılınan yerler olmasın. Suffe olsun, mektep olsun, medrese olsun. Buradaki öğrencilerimiz yavaş yavaş namaz nasıl kıldırılır, İmamlık nasıl yapılır, müezzinlik nasıl yapılır? İnşallah burası onlar için bir tatbikat yeri olacaktır. Biz İmam Hatip Lisesi'nde okurken kaldığımız yurdun üst katı 400 kişi birlikte namaz kılabildiğimiz bir mescit idi. O mescit bizim için bir eğitim merkezi oldu. Namaz kıldırmayı biz orada öğrendik. Müezzinlik yapmayı, ezan okumayı biz orada öğrendik. İnşallah burası da öyle olacak. Türkiye'de 5000'e yakın ortaokul ve İmam Hatip Ortaokulu ve İmam Hatip Lisesi var. Elhamdülillah. Bununla iftihar ediyoruz. Nicelik itibariyle yani epey gelişti İmam Hatip liselerimiz. Bundan sonra inşallah niteliğe önem vereceğiz. Kaliteli öğrenci nasıl yetiştirilir? İşte burası bir örnek. Hem çocuklarımız hafızlık yapıyor, hem eğitimlerini alıyorlar, hem tatbikatlarını yapıyorlar. Biraz önce Sefer Hocam'ın ifade ettiği gibi Türkiye'de örnek bir İmam Hatip Ortaokulu olmuş oluyor burası. Dolayısıyla biz inşallah öğrencilerimizi daha kaliteli, daha nitelikli yetiştirmek için sadece eğitim noktasında değil, sadece onlara bilgi verme noktasında değil, onların ahlaki durumu, daha ahlaklı, ahlaki konuda bir eksikleri kalmaması noktasında elimizden gelen gayreti göstermemiz lazım. Çünkü bize ahlaklı nesil lazım. Ahlak Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam ifadesiyle mizanda sevaplar tartılırken en ağır basacak sevaptır ahlak, güzel ahlak. Onun için değerli kardeşlerim, Efendimiz aleyhissalatü vesselam bize neyi bıraktıysa, neyi tavsiye ettiyse neslimizi öyle yetiştirmeliyiz. Hepinize tekrar en kalbi hürmet ve muhabbetlerimi sunuyorum. Cenab-ı Hak hayırlı uğurlu eylesin. Bugün senin rızanı kazanmak için burada yapılmış olan, inşa edilmiş olan Hafız İmam Hatip Ortaokulu Camisi'nin açılışını gerçekleştiriyoruz. Bizler için, ilçemiz için, Sakarya'mız için, milletimiz için hayırlı mübarek eyle ya Rabbi. Burada Hafız Ortaokulu'nda okuyan yavrularımızı iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Onlara başarılar nasip eyle ya Rabbi. Hayırlı nesiller olarak yetişmelerini nasip eyle ya Rabbi. Kendilerini her türlü kötülüklerden, şerlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Cümle geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Camimizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.